Yavrularımızın bugün dokuzuncu günü. Sağlıkları gayet güzel yerinde. Anneleri Bagi Hanım. Biz büyük e, cins köpeklerin videoları gibi yapmasak da yapamasak da şu an için biz de küçük bir ırk olarak inşallah büyüme şeklinde gideceğiz. Beslediğimiz cins köpekler İmperial Pekinez diye geçiyor. Kısa videolarla şu an için kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Büyük video şu an için daha tam anlamıyla çekemiyoruz. Eksiklerimiz var illaki. Bebişlerimiz sağlıkları gayet güzel. Bugün dokuz gün olmasına rağmen anneleri bakımı güzel yapıyor. Tosun Paşa gayet güzel. Kızımız. Bu kızımız için bir isim bulacağız. Sizlerin destekleriyle yakın zamanda inşallah bin aboneyi de geçeriz. Ön taraflara keşfet kısmına düşeriz. Ne kadar çok videomuz izlenirse biz de o kadar çabuk büyürüz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir beğeni, bir abone her zaman için bize büyük bir ödül diyebiliriz. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.